Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Buna bakıyor olacağız. Öncelikle kartlarımı dizeceğim. Kolektif bir açılım, zamansız zamana niyet ettim. İstediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Aynı zamanda da abone olursanız çok sevinirim. Her gün elimden geldiğince sizler için video yüklemeye çalışıyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler söylemek ister? Bunlara bakacağız şimdi. Şimdi evet, bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek ister? Öncelikle geçmiş zamandan bahsetmek istiyorum. Şimdi geçmiş zamana baktığımız zaman geçmiş zamanda kişinin kendisi aslında yalnızlığına düşkün, özgürlüğüne düşkün, seyahat etmeyi, gezmeyi seven, kendisine keşif yolları arayan birisiymiş aslında baktığımız zaman. Ee, bu kişinin hareketli birisi olduğunu düşünüyorum ve yalnızlıktan sıkılmayan, yalnızlıktan da hoşlanan bir yapısı var. Yani bazı insanlar hayatında illa birisi olsun ister, yalnız kalamaz ama bu kişinin özgürlükçü birisi olduğunu, hatta e, yanında birisi olmadan da yıllarca yaşayabileceğini söyleyebilirim. Yani eğer sizin yanınızda kalıyorsa bu gerçekten kendi istediği içindir. Herhangi bir şey için yanında birini tutmaz. Bunu söyleyebilirim. Bu kişinin Balık, Akrep, Yengeç burcu, bir de Kova burcu olma olasılığı çok yüksek. Yükselen burcu da bu burçlardan birisi olabilir. Bu kişi aslında e, kişilerin bazı sinsilikleri olabileceğini de düşünüyor hayatta. Yani güvenemiyor çok fazla insanlara. O yüzden yalnızlığı tercih eden, biraz içine kapanık bir yapısı var. Tabii ki de sosyal ortamı çok güçlü, muhabbeti güzel ama böyle her şeyini anlatmayan birisi. Ama siz onu ilk gördüğünüz zaman yani sizden aslında çok etkilenmiş ve sizle gerçekten konuşmak ve görüşmek istemiş olduğunu görüyorum. Yani sen diyor ben de böyle bir etki yarattın. Yani sana İstemsiz bir şekilde gelmek istedim. Yani içimden bir şeyler git onunla konuş dedi, onunla görüş dedi. Sende farklı bir şey olduğunu fark ettim. Benimle birlikte bir arkadaş olabilirsin, benim yanımda durabilirsin ve senden rahatsız olmayacağımı düşündüm aslında. Bu kadar özgürlükçü ve tek başıma yaşamayı hedef haline getirmiş olduğum halde diyor. Peki biraz da şimdiki zamandan bahsedelim. Ee, çok kolay hareket etmeyen, çok hızlı kararlar almayan birini görüyoruz burada. Yani böyle sindirerek, yavaş yavaş tanıyarak aslında insanlara adım attığını görüyorum. Ee, bir şeyler yapma konusunda çok heyecanlı bu arada. Yani heyecanı var, e, gayesi var, amaçları var. Bunlar çok güzel. Ama e, yine de belli bir süre geçmesi gerekiyor. Yani size tam anlamıyla içini açması için belli bir zaman geçirmesi gerekiyor. Ama size her ne söylüyorsa, size ne konuşuyorsa bunların hepsinin kalbinden geçtiğini görebilirsiniz. Yani bu kişide bir yalan ya da e, sahtekarlık görmüyorum. Tam tersi tüm sözlerinde dürüst davranıyor ve size gerçekten belli bir değer vermiş olduğunu ve size güvenmiş olduğunu görüyorum. Yani gerçekten sana güveniyorum ve e, seni tanımaya çalışsam da, tanısam da e, sana içten içe her şeyimi anlatmak istiyorum aslında. Böyle bir güven verdin bana bu ilişkide diyor. Size şimdiki zamanda da bunları söylemek isterdi. Şimdi bu kişiyle hala görüşüyor musunuz bilmiyorum ya da gelecekte görüşecek misiniz bilmiyorum. Belki ilişkinize bir ara verebilirsiniz ya da e, karşı taraf bir seyahate, bir tatile gidebilir. Yani bir uzaklaşma yaşayabilirsiniz aslında bu kişiyle. Ama bunun çok olumsuz ayrılık gibi bir şey olduğunu yorumlamıyorum. Daha çok sanki gerçekten bir izne çıkması, bir seyahate gitmesi gibi değerlendirebiliriz aslında. E, kişinin baktığı, baktığımız zaman sizinle ilgili çok güzel düşünceleri mevcut. Diyor ki öncelikle sen gerçekten benim için bir sevgiliden öte bir arkadaş gibisin. Bunu kabul edelim. Benim de hayatımda istediğim şeylerden birisi de zaten karşı tarafla arkadaş olmamdı. Sen beni anlayabiliyorsun, beni dinliyorsun ve seninle konuşurken zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Yani sen çok farklısın. Ee, sende de bir saflık seziyorum diyor. Yani sen de çok iyi bir insansın ve ben de aslında saf bir insanım özünde. İnsanlara güveniyorum. Senden de o iyi enerjiyi aldığım için seninle aslında her şeyi paylaşmak istiyorum diyor. Gelecek zamanda da bunları söyleyecek. Yani gitgide bağınızın arttığını söyleyebilirim. Her ne kadar kişi özgürlükçü de olsa sizi yanında isteyecektir. Bu arada gerçekten çok özgürlüğüne düşkün birisi. Yani kolay kolay e, hayatına İlla biriyle devam etmek için bir şeylere katlanabilecek birisi değil. Gerçekten kendine yol arkadaşı arayan bir insan ve siz de ona uygun birisiniz aslında baktığımız zaman. Peki daha başka neler söylersin? Kolay kolay güvenimi aşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor diyor. Zaten bunlardan bahsetmiştik. Şüpheci bir insan. Ee, seni aramayı çok istiyorum. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Şimdi burada aslında ne demek istiyor biliyor musunuz? Ee, onun hayatına yük olmayacak birileriyle buluşması, görüşmesi lazım. Yani onu kısıtlamayacak, onun hayatına karışmayacak. Tabii ki de birlikte bir yola çıkacaksınız ama bu yolda yol arkadaşı olacaksınız. Ee, tek bir insan gibi yaşamayı reddediyor aslında. Sen bir bireysin, ben de bir bireyim ama birbirimizi rahatsız etmeden bu yolda yürümemiz lazım. Yani nasıl yolculuklarda arkadaşlıklar çok önemli. Ee, o da aslında ilişkilere böyle bakıyor. Evet, kolay kolay güvenemiyor olabilirim. Ama bu benimle ilgili bir şey, farkındayım. Ama seni, sana karşı da bir güvenim var. Seninle ilgili böyle düşüncelerim yok diyor aslında baktığımız zaman. Ne istediği konusunda netmiş aslında. Yani genellikle hayatında ne istediği konusunda net olmalıymış. Harekete geçermiş bu yüzden. Ee, ve diyor ki yani yüklerimi hafifleten bir insansın sen. Seninle gerçekten rahatlıyorum. Sen bana yardım istiyorsun. Benim için çok fazla uğraşıyorsun. Senden bir şey talep ettiğimde bunu hemen getiriyorsun. Yani böyle bir mucize verilmiş bana gibi hissediyorum aslında. Çok mutlu ve iyi hissediyorum. Ee, o yüzden de çok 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 kendimi iyi hissediyorum senin yanında diyor. Şimdi genel tabloya baktığımız zaman bu kişiyle ilgili öncelikle evet, bu kişi çok kolay güvenebilen bir insan değil ama karşı tarafta da bir saflık, iyi niyet arayan bir insan. Zaten aslında baktığımız zaman tamam, uzun süre tanıma evresi geçiriyor ama ilk başlardan beri size karşı bir güven beslemiş olduğunu, sizinle aslında arasını gayet iyi olduğunu söylemek mümkün. E, kişi aslında sizinle ilgili her şey okey. Yani sizinle ilgili bütün durumlar, karakteriniz, kişiliğiniz, konuşmanız, oturmanız, kalkmanız her şey okey. Ama bunu tam anlamıyla karar vermesi gerektiğini hissediyormuş. Yani büyük ihtimal ciddiyete girilecek bir şeyden bahsediyoruz burada. Yani bu kolektif açılımı dinleyen arkadaşlarım, e, bu kişiyle yolunuz açık ve önünüz gayet aydınlık gözüküyor. Burada olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim size. Çünkü gerçekten de e, kişinin her ne olursa olsun e, kendisi gibi birini aradığını görüyoruz burada ve birbirinize gerçekten uyum sağladığınızı söyleyebilirim. Yani bu kişinin aklında bir şeyler yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Gerçekten bir ömrü beraber geçirebileceğinizi düşünmeye başlamış. Yani onu aslında Etkiniz altına almışsınız. E, şu an eğer bir tatile gittiyse ya da bir gelecekte gidecekse, bir seyahate gidecekse bu seyahatte de bunu bol bol düşünecektir. Şu an belki bunları size söylemiyor olabilir. Çünkü dediğim gibi yani birine her şeyi açıklaması için bir süre zaman geçmesi gerekiyor. Her şeyi öyle çok açık açık söyleyebilecek birisi değil. Ama ben kendisinin gerçekten iyi bir insan olduğunu söyleyebilirim size. Ee, içinde de iyi bir insan, niyeti bir iyi bir insan. Sadece gerçekten kendi hayatına adapte olabilmiş birisinden bahsediyoruz. Bence bundan rahatsız olmayın. E, çünkü gerçekten doğru bir ilişki bakış açısıyla baktığını düşünüyorum. Kendisine e, daha çok yol arkadaşı aradığını görüyorum ve sizin de birbirinize olan uyumunuzun çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu kişiyle ilgili durumlar böyleydi. Peki, gelecekte yaşanacak bir sorun var mıdır bu kişiyle? Ona da bakmak isterim. Madem hepimiz buradayız. Gelecekte bu kişiyle ilgili bir sorun var mıdır? Öncelikle biraz gizemli biri olduğunu söyleyebilirim. Size bilmediğiniz durumlardan bahsedebilir. Yani daha önce içine açmadığı, size söylemediği ama güzel meseleler bunlar. Belki siz hiçbir zaman bu kadar aslında onun duygusal olduğunu hissetmemiştiniz. Ama gelecek zamanda sizinle bir konuşma yapacak ve harekete geçecek. Ee, ben gerçekten sizi yanında görmek istediğini düşünüyorum. Tabii ki de belli başlı sıkıntıları olabilir kendi içinde. Ama bunları paylaşacak ve burada da gördüğümüz üzere tılsım ası çok güzel bir karttır. Ciddiyete doğru evrilen durumlarda adım atmak istenen kartın temsilcisi. Yani burada harekete geçiyor ve kendisi size doğru bir adım atmak istiyor. Ciddi konuşmalar, ciddi gündemler ve ilişkinin nereye gideceğiyle ilgili konuşmalar yapacaksınız. Özellikle buna da bir tarih vermem gerekirse, yani bu kişiyle şimdi Eylül ayı temsilcisi olabilir. Önümüzdeki dokuz ay içerisinde olabilir. Zaten Eylül ayının içindeyiz ama önümüzdeki dokuz ay sürecinde bu kişiyle ciddi bir şeylere adım atma ve ciddi bir şeyler yaşanma potansiyeli çok yüksek. Çok güzel bir açılım oldu benim için. Çok olumlu bir açılım oldu. Bu kişi gerçekten iyi biri. Yalanı dolanı da yok. Gayet rahatça güvenebilirsiniz. Benden size bir tavsiye. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her gün saat altıda video yüklemeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.